Köfte geliyor. Bak. Bu videoya, tamam mı? En az beş yüz beğeni gelirse büyük çiğ köfte, bir kiloluk çiğ köfte geliyor. Videosu geliyor. Tamam mı? Hadi bakalım. Güzel diyorum. En az yüz yorum gelirse. Ama böyle sadece bir kişiden, yani bir kişi elli tane yorum yapamaz. Bir kişi iki tane yorum yapamaz. Yorum için yorum yapmak, yani spam yorum yapmak yok. Yani yüz farklı. Uyu, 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 uyu. Uyu, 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 uyu. On, dokuz, sekiz, uyu, yedi, uyu. Hey, sen uyudun mu? Uyuyacak mısın? Ya saçlara bak, yine kalkmış etmiş falan. Neyse. Arkadaşlar artık kaliteye hazır mısın? Hazırsan kalite yapıyoruz artık. Kaliteye geçiyoruz. Kalite, kalite, kalite. Kalite Serkan Caymaz. Evet. Bugün bir deneme videosu çekeceğiz. İlk defa green screen. Şimdi yani uzun süreden sonra ilk defa green screen olacak. Olmazsa olduğu gibi koyacağım videoyu ama sen seslere odaklan, tamam mı? Oğlum bak, burnuma, gözüme, kaşıma bakacağıma seslere bak, boş ver. Zevk almaya başla. Bugün fırında sütlaç dediniz, fırında sütlaç dediniz, fırında sütlaç dediniz, fırında sütlaç yiyeceğiz. Ama ben bunu nasıl keseceğim? Nereden açılıyor bu? Allah. Heh, buldum. Gelmiyor. Bir dakika şunu açayım bir şöyle. Bu A yüz bir'den aldım fırından sütlaç arkadaşlar. Ama bir şekilde açamadım. Nasıl açacağız? Aa, açtım. Bakalım nasılmış. Biliyorsun ben de fırında sütlaç yapmıştım. Bakalım ben daha güzel yapıyorum yoksa hanımdan sütlaç mı? Bu ne? Markası da hanımdanmış. İlk defa okuyorum. Yani A yüz birin sütlaç güzel.
Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar, böyle. Düşüyor lan, dökülüyor, Allah kahretsin. Kaşığı da bu. Kaşık çıktı içinde. Bir daha gösteriyorum. Bak bu şekilde. Şurası biraz karanlık mı ya? Bana biraz karanlık gibi geldi ama neyse. İnşallah olur. Olmazsa dediğim gibi olduğu gibi koyacağım artık. Işık da alacağız arkadaşlar. Işığı da halledeceğim, merak etme. Bak bu güzel, fena değil ha. Tadı güzel. Güzel yani. Ama biraz sulu. on üzerinden sekiz. Biraz nişastası çok. Daha doğrusu nişastası yani daha ezilmemiş nişastaları mı artık böyle beyaz beyaz bir şeyler var ama ne oldu? Nişasta mı artık başka bir şey mi? Pirinç unu mu bilemedim. Gerçi nişasta çok olsaydı daha katı olurdu. Ama benim elime su dökemez yani. Ama fena değil yine de. Oo, mis gibi. Şimdi ışık şuradan geliyor ya. Şuradan nasıl bir ışık lazım da beceremedim. Onu da yaparsam güzel olacak arkadaşlar. Sağ solu. Bir tane daha ışık alayım şuraya. Güzel olacak yani. Yer misin? Sonunda çalacak değil mi? Al. Ama ben sana kendi yaptığımdan vereceğim, tamam mı? Heh, heh, al. Al hadi al. Al al. Utanma utanma ye.
Evet. Oh be, güzel oldu değil mi? Arkadaşlar A yüz birdeki fırında sütlaç fena değil, güzeldi. Yani böyle işte atıştırmalık alınabilir. Fiyatı ucuz, yirmi beş lira mı otuz lira mı ne? Denenebilir ama bakalım içindekiler neymiş. Büyük çiğ köfte geliyor. Bak. Bu videoya, tamam mı? En az beş yüz beğeni gelirse büyük çiğ köfte, bir kiloluk çiğ köfte geliyor. Videosu geliyor. Tamam mı? Hadi bakalım. Güzel diyorum. En az yüz yorum gelirse. Ama böyle sadece bir kişiden, yani bir kişi elli tane yorum yapamaz. Bir kişi iki tane yorum yapamaz. Yorum için yorum yapmak, yani spam yorum yapmak yok. Yani yüz farklı kişiden yorum gelirse. O yüzden parmaklarınızı çalıştırın, hadi bakalım klavyeleri. Böyle tık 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 yazın. Tık tık. Arkadaşlar ya video erken bitti, ne yapacağız? Yedim, ne yapacağız, böyle bitti. Ben böyle boşta kaldım. Bu da bitti.
Neyse arkadaşlar, bugün de böyle olsun. Başka ne yapabilirim? Şu anda düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Dur bakalım bulacağım. Dur bakalım, bir bekle bakalım. Uyu, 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 uyu. Uyu, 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 uyu. Uyu, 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 uyu. O zaman biraz ağız sesleriyle yapalım. Biraz da şöyle masaj yapalım. Evet, başka seni isteyen var mı? İstek, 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 istek. on, dokuz, sekiz, uyu, yedi, uyu, altı, uyu, beş, uyu, dört, uyu, üç, uyu, iki, uyu, bir, uyu, sıfır, uyu.